Herkese selam dostlarım. Bugün sizlere yepyeni bir haberim var. O da PlayStation 3 emülatörü artık rahat bir şekilde Android telefonlara kurabilirsiniz. Yani hiç bilmeyen, bu işleri hiç bilmeyen bir insan bile bunu telefonuna vurabilir. Birazdan göstereceğim. Öncelikle APS3E'yi biliyorsunuz. Bu bir PlayStation 3 emülatörü ve bu artık Play Store'da mevcut durumda. Yani Play Store'dan bulabilirsiniz. Hatta Play Store'a giriyorum ve yazdım ben APS3E yazdığımda iki tane versiyonu çıkıyor. İkisi de aynı, yani aldanmayın. Yani premium diye daha performans olacak sanmayın. Yani premium aslında sadece bunu yapana biraz para, yani para vermeniz için yapılmış bir emülatör. Aslında ikisinin arasında hiçbir fark yok. Üretici demeyeyim, <laughs> geliştirici biraz işte bağış toplayabilmek için, yani para kazanabilmek için bunu yapmış. Bu da tabii işte sizin gönlünüzden ne kopuyorsa mantığı. Tabii ülkemizde ekonomik durum haliyle ortadayken buna para ödemek çok da mantıklı değil. Zaten bu emülatör da yani şu anlık pek de iyi çalışmıyor. Ve burada bir tane de ücretsiz sürümü var. Mavi olan ücretsiz, haberiniz olsun. Sonra gidip de premium'u satın almaya kalkışmayın. Zaten 230 lira bir ücreti var. Yani bayağı pahalı agalar. Evet, emülatöre giriyorum. Emülatörü kurdunuz diyelim. Yapmanız gerekenler ne biliyor musunuz? Şöyle bir parlaklığını kısıyorum. Çünkü flash patlaması oldu. Beyaz çok parlıyor. Ekranın, yani videonun rengini değiştiriyor. Yapmanız gereken öncelikle oyun dosyalarını ve ROM dosyasını, yani ROM oyun dosyası aynı. ROM dosyalarını ve bir de firmware dosyasını edinmeniz gerekiyor dostlar. Artık nereden bulursanız. Şimdi sizlere yapmanız gerekenleri göstereceğim. Öncelikle firmware yüklemeniz gerekiyor. Firmware yüklemezseniz oyunlar katiyen açılmaz. Install firmware diyor. Burada firmware dosyası. Onu da bulmak için Google'a girin ve PlayStation 3 firmware yazın. PlayStation'ın kendi sitesinden indirebilirsiniz. Sonra ise oyun yükleme kısmına geldik. Burada ise install rep ile PKG. Bu da demek oluyor ki oyun dosyaları bu formatlarda çalışıyor. Yani başka formatı, ISO formatı da destekliyor diye biliyorum ama yani genellikle bu formatta olması gerekiyor. Zip dosyalarını katiyen açmıyor. Haberiniz olsun. Boşa indirmiş olursunuz. Şimdi gelelim. Bir de ayarlarını göstereyim ben size. Yine aynı ayarlar, değişen bir şey yok. Sadece işte GitHub'tan resmiyete dökülmüş. Yani Play Store'a eklenmiş. Gerçi Google bunu nasıl kabul etti ben de hala şaşkınım. Çünkü biliyorsunuz Google bu tür şeyleri kabul etmiyor pek fazla.
Ama tabii PlayStation'ın da, yani PlayStation 3'ün de tarihine bakacak olursak bayağı bir eski konsol. Yani miadını doldurmuş, artık herhalde satmıyor diye biliyorum. Tabi yorumlarda siz yeşillendirirsiniz. Evet, burada core var. Bu core ne demek? Tabii ki de çekirdekler. Şurada Vulkan Renderer yazıyor. Vulkan veyahut da Null. Vulkan seçili olması gerekiyor. Burada çözünürlük var. Çözünürlüğü en sona düşürün. Çünkü emülatör yeni ve çoğu cihazda zar zor çalışıyor. Yani amiral gemisi bir telefonunuz olsa dahi çözünürlüğü en düşüğe alın. Şöyle ki 720 x 480 en düşüğü. Şurada Read Color Buffers yazıyor. Bu renklerin düzenlenmesi, bunu kesinlikle seçiyorsunuz, yani kutucuğu işaretleyin. Evet, şimdi bir oyuna gireceğim. Oyunun ismi God of War. Şöyle alıyorum ve let's go. Bu arada çayı sever misiniz? Yorumlarda belirtin. Çay çok güzel ya. Her yerde içiliyor. Genellikle çay içiyorlar. Kimse, yani özellikle de Türkiye'de, ülkemizde çayı tercih ediyorlar. Garip. Evet, oyun geliyor. Parlaklığı açayım. Beyaz şokundan dolayı parlaklığı kapattıydım. Şu an parlaklığı açıyorum. Tuş dizilimi de kendisi böyle ayarlamış. Yani hiç düzenlemedim. Ve Vita 3K'daki gibi dokunduğunuzda, yani dokunmadığınızda belli bir süre tuşlar gidiyor. Dokunduğunuzda geri geliyor. Bu da güzel. Eğer ki bir sesini kısayım. Telif yemeyelim sonra. Eğer ki bir gamepad bağladığınızda otomatik olarak tuşlar kalkacaktır. Haberiniz olsun. Oyun biraz zor açılıyor. Tabi normal, çünkü PlayStation 3 emülatörleri hala gelişmiş değil tam anlamıyla. Ve bir de RPC SX vardı biliyorsunuz. UI Android'de yani böyle bir uzatılmış ismi vardı. Hala bir güncelleme almış değil. Merak ediyorum acaba ne oldu diye. Ve hiç ses soluk yok. Göreceğiz.
May contain content inappropriate for children. Çocuklar için bir şeyler diyor herhalde. Bilmiyorum. İngilizcem yetmedi. Yani şu 3 kelimeye, şu contain, content ve inappropriate yazıyor. Buna pek hafızamda yok. May'ı biliyorum. Şu contain bilmiyorum. Content bölüm müydü? Bir şey miydi bilmiyorum ya. Content. Neyse. Ve. Evet, oyun gelmiyor dostlar. Ya böyle ekran kaldı ama. Şunu göstereceğim sizlere. Bakın. FPS'i burada gösteriyor. Görüyorsunuz değil mi? Ha bu arada FPS'i de biraz büyütün eğer ki görmek istiyorsanız. FPS gerçekten de çok küçük kalmış burada. Ve 0.6 FPS yazıyor ya. Bu ne abi? Aslında aynen 6 FPS var diyor. Maalesef oyun açılmadı. Şöyle tuşlara bir dokunayım. Belki gelir. Yok abi. Oyun açılmadı. Ya zaten benim bu emülatörde bir umudum yok. Diğer emülatörde vardı. Onda da gelişim yok. Yani şu anlık PlayStation 3 emülatörünü aklınızda rafa kaldırın dostlar. Çünkü bir gelişme yok. Yapacak bir şey de yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa abone olmayı ve videoya da beğen atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.